Şöyle ışıklar yani yazı yanıp yanıp sönerse çekiyor anlamına gelir. Evet sayın seyirciler, şu anda sıfır kanadımızın kurdelasını açıyoruz. Hizmete sokuyoruz kanadımızı. Törenle. Çok güzel. <laughs> Evet. Kapı
Gergin bir şekilde. Çek. Çek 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 çek. Bırak bırak, eller geride, koş. Koş, elleri kaldır. Heh. Sağa bas hafif. Evet, bekle, öyle bekle. Koş, koşuya hazır. Koşuya devam. Koşuya devam. Bekleme.
Tamam.
Bekle böyle şimdi. Koşuya devam. Bekle öyle. Frenleri değiştirme pozisyonları güzel. Dön demedim sana. Soldan dön demedim. Evet, eşitle. Eşitle frenlerini. Evet. Kolları dirseklerden kır. Omuz hizasında eller. Eller omuz hizasında, bekle. Tamam.
Eşitlerlerini. Evet, gel bu istikamete. Beni karşıla, devam et. Evet, güzel. Devam et. Artır frenini. Tam fren koş. Tam fren koş. Koş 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 koş. Güzel.
El salla Onur.
Olur. İşin gayet güzeldi. Yalnız artır freni dediğimden kastım tam fren değil. Yani öncekinden biraz daha farklı. Tamam, hızını biraz azaltın diye.
Çek. Çek. Çek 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 çek. Bırak bırak, koş. Koş. Fren hafif fren. Devam et, koş koş. Evet. Bekle bekle. Fazla fren arttırma. Fazla fren arttırma. Fren fren. Hafif fren al. Fren al. Bekle. Bekle öyle. Evet. Bekle. Frenleri azaltma artık. Hafif sağdan dön. Dön sağa doğru. Çok keskin dönme. Birden dönme. Evet. Yeterli.
Düz olun. Göğüs bas!
Ya komut vermiyorsunuz bir türlü ya.